Aylar sonra, belki de seneler sonra bir yerde bir masada adım geçecek. Ona ne oldu diye soracaklar. Sen de asla susma.
Bir seher vaktinde indim bağlara lele bağlara.
Cevap ver. Beni her şeyden çok seviyordu. Nankörlük ettim de. Sevgisi, değeri bana ağır geldi.
Bir seher vaktinde indim bağlara lele bağlara.
Kaçtım de. Beni olduğum gibi, hissettiğim gibi kabul etti ama ben istemedim de.
Bir yar oturmuş ağlar yana yana lele yar yana.
Yaptığım her şeye, kullandığım her yalana inandı ama ben kaçtım de.
Bir yar oturmuş ağlar yana yana lele yar.
Canımı canından çok seviyordu, bana ağır geldi de.
Kimdir dedim bu gözyaşı döktüren lele döktüren.
Asla susma, devam et.
Dedim kimdir bu gözyaşı döktüren lele döktüren.
En sonda şunu de. Benim için her şeyi yapabilecek birisiydi ama ben onu yaktım de.
Dedi bir hayırsız bana çektiren lele çektiren.
Hiç utanma, hiç saklama, hepsini de.
Dedi bir vicdansız bana çektiren lele.